Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ömürpaça'da yöresel lezzetleri denemeye geldik. Buyurun içeriye hep beraber geçelim. Bakalım. Evet arkadaşlar, Fatih Ustamızın yanına geldik. Fatih Ustam merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz Mehmet Bey.
Bugün lezzetlerden hangi lezzetlere bakacağız?
Bugün lezzetlerimizden şöyle güzel bumbarımız var. Anne eli değmiş gibi. Şöyle içli köftem var. Paça çeşitlerim var şöyle. Beyin, ayak, siyah, göz, karışık, isteğe bağlı. Güzel paçam. Ne isterseniz ikram ederim. Çeşitlerim hazır. Evet. Paçam kaynıyor. Şu anda misafirlerimize e, mumbar kavurması hazırlıyorum. Bumbarlarımızı doğruyoruz güzelce. Evet. Evet, şu anda bumbarlarımızı doğradıktan sonra tereyağında güzelce tereyağımızı attık ocağımıza.
Tereyağında kavuruyoruz.
Tereyağımız güzel bir ısındıktan sonra şöyle bumbarımızı tereyağımıza bırakıyoruz. Hafiften de baharatlandırıyoruz böyle. Evet. Lezzet, lezzet bunlar. Organik. Evet. Mumbar kavurmamız tereyağlı hazır.
Fatih Ustam, sırada ne var bizim için?
Sizin için bugün özel hazırladığım e, içli köfte var. Yalnız bu sefer haşlama vermeyeceğim. Geçen geldiğinizde haşlama vermiştim. Bu sefer kızartma vereceğim size özel olarak. Evet.
Yağda kızartıyoruz arkadaşlar.
Evet, yağda özel Mehmet Bey için hazırladık. Siz müşterilerimize de bekleriz. Mehmet abim kızartmış seviyor. Ben de kızartıyorum.
Teşekkür ederiz Fatih Ustam. Ya bacaklı lahmacun yap da çıkar ya. Fokur fokur kaynıyor arkadaşlar.
Evet evet. Mehmet Bey ağzının tadını biliyor ya. Kızarmışı seviyor.
Evet, kızarmış daha lezzetli oluyor. Benim ağız tadıma daha uygun oluyor arkadaşlar. Sizler nasıl seviyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz. İçli köftelerimiz hazır arkadaşlar.
Evet. Buyur bakalım. Evet Mehmet abi, köfte hazır.
Elinize sağlık ustam.
Teşekkürler.
Fatih Ustam bizler için neler hazırladın böyle?
Ee, sizler için önden güzel çorba çeşitlerim vardı. Çorba, ezogelin çorbası, kelle paça yaptım. Mumba, e, içli köfte haşlama var. Mumbar kızartma var. İçli köfte kızartma var.
Evet.
Çiğ köfte, ayran.
Hepsi birbirinden leziz.
Evet.
Yöresel lezzetler arkadaşlar. Şöyle tatlarına bakalım buyurun.
Evet. Mehmet abi sen paçayı iç. Ben de çorba içeyim ya.
Bakalım.
Evet. Ezogelin de harika olmuş. Eline sağlık Fatih Usta.
Muhteşem. Başlayalım Fatih Bey.
Evet.
Kızarmış içli köftemize bakalım.
Evet. Çok harika gerçekten.
Bir tane daha alayım.
Mehmet abi bunları da seven sen al.
Allah Allah. Tabii ki, tabii ki.
Tabii tereyağında kızarttım Mehmet abi.
Tereyağında kızartılmış.
Evet. Gerçekten. Tereyağlar bambaşka.
Mükemmel arkadaşlar, çok mükemmel. Kahramanmaraş'ta mumbarı ömür yöresel lezzetlerde yiyeceksiniz arkadaşlar. Hmm. Haşlanmış köftemize bakalım Fatih Bey.
Evet. Haşlanmış Mehmet abi bu da. Bu da güzel gerçekten. Haşlanmış.
Çok güzel. Fakat benim ağız tadıma kızartmış daha güzel oluyor arkadaşlar. Daha uygun.
Köftelerimiz cevizli tabii. Ceviz de var, çok güzel.
Evet. Bol cevizli.
Fatih Ustam eline emeğine sağlık. Her şey için teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Herkesi Ömür Paça'ya bekliyoruz.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz e, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.